Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle sekizinci sınıf birinci dönem ikinci din kültürü ve ahlak bilgisi yazılı sorularımızı inceleyeceğiz.
Videoya geçmeden size iki önemli duyurum olacak. İlki yazılı sitemiz yazılıdayım nokta net açıldı. Buradan istediğiniz sınıfın istediğiniz yazılısını güvenli bir şekilde indirebilirsiniz. İkinci duyurumuz ise her sınıfa özel olarak yaptığımız İngilizce mobil resimli kelime oyunumuz çıktı. Bu uygulamamız sayesinde sınıfınızın İngilizce kelimelerini hem eğlenerek hem de hatırda kalıcı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Uygulamalarımız Google Play'de mevcuttur. Açıklamadaki linkten de ulaşabilirsiniz.
Hemen ilk sorumuza başlayalım. Bu metinde aşağıdaki kavramlardan hangileri tanımlanmaktadır? Allah evreni belli bir ölçü ve düzen içinde yaratmıştır. Evrendeki olaylar buna uygun olarak gerçekleşmektedir. Bakın, evrendeki olaylar buna uygun olarak gerçekleşmektedir denildiği için kader tevekkül değil, kader kaza olacaktır arkadaşlar. Tevekkülle irade de değil. İrade ve sorumluluk, sorumlulukla alakalı hiçbir şey yok. Bu yüzden bunları eledikten sonra B şıkkındaki kader ve kazayı işaretleyebiliriz. Çünkü evrendeki olaylar buna uygun olarak gerçekleşmektedir denilmiş. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi zekat verilen mallardan biri değildir? Altın, gümüş, para, evet zekat verilir. İçinde oturduğumuz evimiz, içinde oturulan evden zekat verilmez arkadaşlar. Hani içinde oturduğun bir ev vardır, bir de içinde oturmadığın başka bir ev, kiraya verdiğin ev vardır. Tamam, o zaman ondan zekat verebilirsin ama içinde oturduğun veya kullandığın mallardan zekat veremezsin. Küçükbaş hayvanlardan da verirsin, ticaret mallarından da verirsin ama içinde oturduğumuz evden zekat verilmez. Devam edelim arkadaşlar üçüncü sorumuzla. Zekat vermek insanda birçok güzel duyguların uyanmasına ve güzel ahlakın gelişmesine yardımcı olur. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri sayılmaz? A. Hırslı olmak ve hep mal biriktirmek. Bu kötü bir davranış olduğu için direkt bunu e, değildir diyebiliriz. Cömertlik ve yardımseverlik, evet zekatın kattığı faydalardan birisidir. İnsan sevgisi ve merhamet de aynı şekilde. Para veya mal hırsının kölesi olmaktan kurtulma da aynı şekilde. Ama A şıkkındaki hırslı olmak ve hep mal biriktirmek zekatın bir faydası olmayacaktır. Bu yüzden de cevabımız Adana. Dördüncü sorumuz. Buna göre hangisi zekatın toplumsal işlevlerinden biri değildir demiş. Bakın, toplumsal deniliyor. Zekat veren insanlar hem Allah'a hem de toplumda zor durumda bulunan insanlara karşı görevlerini yapmış olurlar. Zekat ekonomik yönden durumları iyi olan insanların işlerinden gelerek yoksul, düşkün ve borçlu insanlara yardım etmelerine aracılık eder. Buna göre hangisi toplumsal işlevlerden biri değildir? Bakın, toplumsal burada dikkat ediyoruz çünkü burada bireysel doğru olan bir işlevini de verebilir. Ama biz toplumsal aradığımız için e, bireyseli elememiz gerekiyor.
Bakalım hangisi değil? İnsanlar arasındaki işbirliğini arttırır. Evet, toplumsal bir işlevdir. A'yı eledik. Zenginlerle yoksullar arasındaki farkın derinleşmesine engel olur. Bu da toplumsal bir e, işlevidir. Doğrudur. C'de toplumda sevgi ve saygının gelişmesini sağlar. Kıskançlığı önler. Bu da aynı şekilde toplumsal bir işlevidir. Ama D şıkkındaki kişiyi cömert olmaya teşvik eder. Evet, işlevindendir ama bireysel bir işlevidir arkadaşlar. Ama biz toplumsal aradığımız için bu ifademiz ya, doğru cevabımız olacaktır. Bakın burada kişiyi denilmiş zaten. Kişi denildiği için bireysel bir işlevdir dememiz gerekiyor. beş. Aşağıdakilerden hangisi kadere inanmanın faydaları arasında yer almaz? Soru kökümüze dikkat edelim. A. Bize ümitsizliğe düşmemeyi öğretir. Doğrudur. Eledik. Sorumluluk duymadan yaşamayı öğretir. Yanlıştır tabii ki. Aksine sorumluluk duygumuzu geliştirerek yaşamayı öğretmektedir. Çok çalışıp hak etmeyi öğretir. Doğrudur. Olaylar karşısında sabırlı olmayı öğretir. Burası da doğrudur. Ne yer almaz? B şıkkındaki sorumluluk duymadan yaşamayı öğretir. E, yer almayacaktır. Bu yüzden cevabımız Bursa. altı. Yukarıda anlatılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Allah'a ait sonsuz ve sınırsız irade demektir. İnsanın bu alanda seçme hakkı yoktur. İmtihan alanı değildir. Cüzi irade, külli irade, sünnetullah, levh-i mahfuz. Levh-i mahfuzu direkt eleyebiliriz. Sünnetullah da evrendeki yasalardır arkadaşlar. Fiziksel, biyolojik ve toplumsal yasalar olmak üzere. Cüzi irade insanın iradesine verilen isimdir. İnsanın iradesi yazalım. O yüzden insanın iradesi olduğu için bunu da eledik. Biz burada Allah'ın iradesini arıyoruz ve Allah'ın iradesi ne olacaktır? Külli irade olacaktır. Bakın külli irade Allah'ın iradesi, cüzi irade ise insanların iradesidir. Yedinci sorumuzdan devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri olamaz? Zekat verirken dikkat edilmesi gereken durumlar vardır. Buna göre hangisi değil? Bakalım. A. Kendi çevremizdeki yoksul akraba ve komşulardan başlamalıyız. Evet, doğrudur. Kendi çevremizden başlayacağız İlk önce. Kime verileceği iyice araştırılmalı, ihtiyacı olanlara verilmeli. Burası da doğrudur. Çevremizdeki yoksulları iyi araştırmamız lazım. Eledik. Zekat gizli bir şekilde gösteriş yapılmadan verilmelidir. Evet, tabi gizli bir şekilde verilirse daha doğru olacaktır. Bunu da eledik. Zekat verecek olduğumuz parayla cami, okul, hastane ve benzeri eserler yaptırabiliriz. Yanlıştır arkadaşlar. Zekatın direkt doğrudan doğruya ihtiyacı olan kişiye verilmesi daha makuldür. O yüzden de bu parayla cami, okul veya hastane yaptırılamaz. Bu yüzden de cevabımız Denizli. sekiz. Aşağıdakilerden hangisi bu özelliklerden biri değildir? Kişinin dinen zengin sayılabilmesi için bazı özellikleri taşıyor olması gerekir. Buna göre hangisi bu özellikler arasında yer almaz? A. Zorunlu ihtiyaçlarını karşılayabiliyor olması gerekir.
Doğrudur. A'yı eledik. En az seksen beş gram altına veya bunun değerinde mala sahip olmalıdır. Ve genellikle seksen ile seksen beş gram arasında altına sahip olması gerekir. Bazı kaynaklarda seksen gram olarak da geçmektedir. Buna fazla takılmamak gerekir. O yüzden bu ifademiz de doğrudur. C şıkkında zekatı verilecek olan para veya malın bir yıl boyunca o kişide kalması gerekir. Evet, burası da doğrudur. Bir yıl o kişide kalacak ve o parayı kullanmayacak veya kullanma ihtiyacı olmayacak. Eğer böyle oluyorsa bu kişi zekat verebilir. D'de sağlığının zekat vermek için elverişli olması gerekir. Yanlıştır arkadaşlar. A-, akli sağlığının yerinde olması gerekir ama normal sağlığının zekat vermek için elverişli olmasına gerek yoktur. Çünkü zekat malla yapılan bir ibadettir. Ee, bedenen yapılmadığı için bu ifademiz yanlış olacaktır. Cevabımız Denizli. dokuz. Hazreti Şuayb peygamber Medyen halkına hangi kötü özelliklerinden dolayı sürekli uyarıda bulunmuştur deniliyor. A. Namaz kılmamaları, B. Ticarette hile yapıp adaletsiz olmaları, C. Kadınlara karşı merhametsiz olmaları, D. Kur'an oynayıp içki içmeleri. Medyen halkı arkadaşlar genellikle ticarette hile yapmalarından dolayı tanınmaktadır. O yüzden de cevabımız B şıkkı ticarette hile yapmalarından dolayı olacaktır. onuncu sorumuza geçtik. Eğer sadakaları, zekat ve benzeri hayırları açıktan verirseniz ne güzel. Eğer onu fakirlere gizlice verirseniz işte bu sizin için daha hayırlıdır. Allah da bu sebeple sizin günahlarınızı örter. Allah yapmakta olduğunuzu bilir. Bakara suresi iki yüz yetmiş birinci ayet. Kur'an-ı Kerim'de geçen bu ayette Allah zekat verirken aşağıdaki davranışlardan hangisine dikkat etmemizi istemektedir? A. Zekatı gereğinden fazla vermemeliyiz. Burada bununla alakalı bir şey yok. Eledik. Zekat verdiğimiz fakirlerle konuşmamalıyız. Eledik. Zekat verdiğimiz fakirlerin onurunu incitmemeliyiz. Bu olabilir arkadaşlar. Çünkü neden? Bakın diyor ki burada gizliden verirseniz sizin için daha hayırlı olacaktır diyor. Gizliden verilmesinin sebebi ise o kişinin onurunun kırılmaması, incitilmemesi olacaktır. D. Zekatımızın hepsini sadece bir fakire vermemeliyiz. Böyle bir şey de söz konusu değil. O yüzden de cevabımız Ceyhan şıkkıdır diyebiliriz. on birinci sorumuza geçelim. Aşağıdaki hadislerden hangisi Selçuklu ve Osmanlı toplumlarını bu şekilde davranmaya yönlendirmiştir deniliyor. Okuyalım. Selçuklu ve Osmanlı toplumlarında hayvanların tedavisi için vakıflar kurulmuş, kuş evleri ve yabani hayvan barınakları yapılmıştır. Buna göre hangi ayet insanları bu davranışa yönlendirmiştir? A. Yer ve gökler adaletle ayakta durmaktadır. Burada adaletle alakalı bir şey söz konusu değil, eledik. Her can taşıyan varlığa yapılan iyilikte sevap vardır. Evet, bu olabilir. Çünkü bakın burada hayvanlara yardım edildiğinden bahsedilmekte ve burada ise her can taşıyan varlığa yapılan iyilikte sevap vardır. Bu olabilir. Güçsüzün incindiği ve hakkını alamadığı bir toplum yücelemez, eledik. Sizden biriniz yaptığı işi en güzel şekilde yapsın, bunu da eledik. Ve B şıkkındaki ifademizi işaretleyebiliriz.
on ikinci sorumuza geçelim. Yukarıda verilen hadislerden hangileri dinimizin yardımlaşma ve dayanışmaya verdiği önemi gösterir? İlk ayetimiz, pardon hadisimizmiş. İnsanlar bir bedenin farklı organları gibidirler. Bir organ rahatsızlanırsa diğerleri de rahatsız olur. Evet, burada yardımlaşma ve dayanışmayı görmekteyiz. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Burada direkt görmekteyiz. En hayırlı rızık kişinin elinin emeğiyle kazandığıdır. Burada emekle alakalı bir hadisi şeriftir. O yüzden eledik burayı. Dördüncü hadisimiz, her kim eli dar olan borçluya kolaylık gösterirse Allah da dünya ve ahirette ona kolaylık gösterir. Burada da yardımlaşma ve dayanışmayı görmekteyiz. O yüzden cevabımız bir, iki ve dördün olduğu A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Geçelim on üçüncü sorumuz. Bu sayfadaki son sorumuz. Yukarıdaki ayete göre aşağıdaki sonuçlardan hangisine varılamaz? Soru kökümüze dikkat edelim. Okuyalım. Takva sahipleri sorumlulukların bilincinde olanlar, yani bollukta da darlıkta da Allah için harcarlar, öfkelerini yutarlar ve insanları affederler. Allah da güzel davranışta bulunanları sever. Buna göre hangisine varılamaz? Paylaşmak veya yardım etmek için zengin olmak gerekmez. Buna varılabilir. Evet, bakın. Bollukta da darlıkta da denilmiş. O yüzden varılabilir. A'yı eledik. Dinimiz bollukta ve darlıkta başkalarına yardım etmeyi öğütler. Doğrudur, eledik. İmkanları olduğu halde yardımcı olmayanların cezalandırılacağını gösterir. Özür diliyorum. Bunu söyleyemeyiz çünkü burada bunları yapmayanların cezalandırılacağı hakkında bir bilgi verilmemiş. O yüzden buna varamıyoruz. D'de Kur'an-ı Kerim paylaşma ve yardımlaşma konusunda hassas davranmıştır. Buna da varabiliriz. Bizden varılamaz denildiği için cevabımız Ceyhan olacaktır. Diğer sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu kısa hatırlatmayı da yaptığımıza göre devam edebiliriz. on dört. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Toprak ürünlerinden bir bölü on oranında zekat verilir. Doğru mudur? Evet, doğrudur arkadaşlar. Eğer e, hani sulama için ek para verilmiyorsa toprak ürünlerinden bir bölü on oranında zekat verilir. Eğer sulamaya da para veriliyorsa o zaman bir bölü yirmi oranında zekat verilecektir. Yani bir bölü onu burada kabul edebiliriz. Ticaret mallarından bir bölü kırk oranında zekat verilir. Evet, burası da doğru olacaktır arkadaşlar. Küçükbaş hayvanlardan bir bölü kırk oranında zekat verilir. Evet, burası da doğrudur. Ama D'de büyükbaş hayvanlardan bir bölü yirmi oranında zekat verilir denilmiş, yanlıştır. Büyükbaşlardan, yani sığır, inek gibi hayvanlardan bir bölü kırk oranında zekat verilir. Yani o da şöyledir. kırk tane büyükbaş hayvandan bir tanesini zekat olarak e, ne yapman lazım arkadaşlar? Göndermen, kullanman lazım. O yüzden de cevabımız D şıkkı olacaktır.
on beş. Yukarıda özellikleri verilen yardıma ne ad verilir deniliyor. Bir kişinin bir günlük yiyecek miktarı kadar verilir. Ramazan bayramında bayram namazından önce verilir. Ailedeki her birey için verilir. Ramazan ayı ulaşmış olmanın bir şükrü olarak verilir. Zekat, fidye, bağış ve fıtır sadakası. Zekat değildir arkadaşlar. Fidye de değildir. Fidye şudur. Eğer oruç tutamayan bir kişi, atıyorum çok yaşlıdır, sağlık sebeplerinden dolayı oruç tutamayacaktır ve orucun kazasını da yapamayacaktır. O zaman bu kişi ne yapabilir? E, tutamadığı her gün için bir fakiri doyurabilir. Ama her tutamadığı gün için. O yüzden buradaki ifadeyle uy- uyuşmamakta. B'yi eledik. C ba- ba- bağış da değildir zaten, bunu da eliyoruz. Cevabımız D şıkkındaki fıtır sadakası veya fitre olacaktır arkadaşlar. Fitre ailedeki her birey için verilir. Ramazan ayına ulaşmış olmanın bir şükrü olarak da verilmektedir. Bu yüzden de cevabımız Denizli. on altı. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem bu sözünden aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? Soru köküne dikkat. Okuyalım. Din kardeşinin kabına su doldurman bir sadakadır. Güler yüzlü olmak bir sadakadır. Yol sorana yol göstermek bir sadakadır. Güzel söz bir sadakadır. Buna göre hangisine ulaşamayız? A. Birçok iyiliğin sadaka kapsamına değerlendirildiğine ulaşabiliriz. Eledik. Farz bir ibadet olan zekat ibadetinin sadakadan daha kapsayıcı olduğuna, buna da ulaşabiliriz arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi her iyi davranış aslında bir sadakadır. Ama zekat sadece maddi olarak yapılmaktadır. Buna da ulaşabiliyoruz. Sadaka ibadetini herkesin yapabileceğine, evet herkes yapabilir, herkes güzel söz söyleyebilir. İslam dininin insanların iyilik ve mutluluğunu hedeflediğine, buna da ulaşabiliriz ama sadece buraya bakacak olursak B şıkkındaki farz bir ibadet olan zekat ibadetinin sadakadan daha kapsayıcı olduğuna sadece bu ayete bakarak ulaşamayız. Ama normalde daha çok kapsayıcıdır diyebiliriz. Ama sadece buradaki e, hadise, pardon ayet dedim, hadise bakarak buna ulaşamayız. O yüzden de cevabımız B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Sadece bu hadise bakacağız. on yedinci sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi Maun suresinde geçen din günü yalanların bir özelliği değildir deniliyor. A. Yetim ve yoksullara karşı gereken ilgiyi göstermez ve toplumsal sorumluluk almaz. Evet, burası doğrudur. Din günü de dediği hesap günüdür aslında arkadaşlar. Din günü diye geçmektedir. Hesap günü olarak da bilinmekte. A doğrudur, eledik o yüzden. B. Yardımlaşmanın ve dayanışmanın önünü tıkar ve ufak bir iyiliğe bile engel olur. Doğrudur, eledik. Namaz kılmalarına rağmen yardımlaşma bilincine sahip olmayan bencil kimselerdir. Burası da doğrudur. D şıkkında namazlarını ciddiye alırlar. Tabii ki de bu yanlış olacaktır. Kim için? Din günü yalanları için arkadaşlar. O yüzden de cevabımız Denizli olacaktır.
on sekizinci sorumuz. Yukarıdaki olayda Müslümanların aşağıdaki ayetlerden hangisini ayeti tam anlamıyla benimsediklerini görürüz deniliyor. Bakalım, okuyalım öncelikle. Resulullah'ın sahabelerinden birine bir koyun başı hediye edildi. O da kardeşim falan ve ailesi buna bizden daha fazla muhtaçtır dedi ve hediyeyi ona gönderdi. O da bir başkasına derken bu suretle tam yedi ev dolaştı ve nihayet yine öncekine dönüp geldi. Buna göre hangi ayet tam benimsenmişti bu kişiler için? A şıkkında siz hayır olarak ne harcarsanız Allah onun yerine yenisini verir. Bu biraz olur gibi ama tam karşılamamakta buradaki olayı, o yüzden A'yı eledik. B. Yeryüzüne bakmazlar mı? Orada her güzel çiftten nice bitkiler yetiştirdik. Burada bitkilerle alakalı bir şey yok. O yüzden eledik. C'de onlar işleri çektiği halde yiyeceği yoksula, öksüze ve yetime yedirirler. Bu olabilir mi? Evet, bu olabilir arkadaşlar. Bakın burada e, kedi başı, pardon koyun başı hediye edilen kişinin de o koyun başına ihtiyacı var. O da yoksul ama o ne yapıyor? Kardeşini düşüyor, ona veriyor, ona veriyor ve en sonunda direkt kendine geliyor zaten. O yüzden işleri çektiği halde yoksullara yedirirler. Buradaki benimsenen ayettir diyebiliriz. İnsan için kendi çalışmasından başka bir şey yoktur. Burada emekle alakalı bir ayet var ama burada emek yok. O yüzden bunu da eledik ve C şıkkındaki ayetimizi işaretliyoruz. Devam edelim. on dokuzuncu sorumuz. Yukarıdaki tabloda kişinin sahip olduğu maldan verdiği zekat oranları belirtilmiştir. Sizce hangi kişi zekat verirken nisap oranında bir yanlışlık yapmıştır? Ahmet'e bakalım. Altın ve gümüşten bir bölü kırk oranında zekat verilir denilmiş. Doğrudur. Altın ve gümüşten bir bölü kırk oranında zekat verilir. Hatice sığır ve mandadan bir bölü otuz demiş. Yani büyükbaş hayvandan bir bölü otuz doğrudur. Osman ticaret malından ne demiş arkadaşlar? bir bölü on demiş. Yanlıştır. Ticaret malından bir bölü on olmaz. Ondan da bir bölü kırk olacaktır. Zeynep nakit paradan bir bölü kırk denilmiş. Bu da doğrudur. Ama buradaki ticaret malından bir bölü on yanlış olduğu için cevabımız Osman olacaktır. yirminci sorumuza geçelim. Ayetel Kürsi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetidir. Doğrudur, eledik. Allah'ın sıfatlarını ve eşsiz kudretini konu edinir. Doğrudur, eledik. Ayet adını içinde geçen kürsi kelimesinden alır. Burası da doğrudur. Ama D şıkkındaki kürsi Allah'ın bir ismidir. Yanlış olacaktır. Kürsi Allah'ın bir ismi değildir. O yüzden de söylenemez. Cevabımız da böylelikle Denizli. yirmi bir. Yukarıdakilerden hangisi Mehmet Bey'in zekat vermemesi gerekenlerden biridir denilmiş. Okuyalım. Mehmet Bey bu yıl zekat dağıtmaya dinimizin de emrettiği gibi yakın akrabalarından başladı. İlk olarak işten yeni çıkmış teyzesinin oğluna, evet işten yeni çıkmış teyzesinin oğluna zekat verebilir. Bunda bir problem yok. Yaşlı dedesine, işte dedeye zekat verilmez burada. Kimlere zekat verilmez? Anaya babaya, dedeye nineye, oğula ve karı koca da birbirine zekat veremez. Burada da dede denildiği için buraya burada zekat verilmeyecektir.
Yoksul kardeşine de verebilir. Bunda bir sakınca yok. Çocuğu trafik kazası yaptığı için maddi durumları gittikçe kötüleşen komşusu Hüseyin'e de verebilir ama yaşlı dedesine veremez. O yüzden de cevabımız B şıkkı iki olacaktır. Devam edelim yirmi ikinci sorumuzdan. Yukarıdaki ifadelerin doğru ve yanlış şeklindeki değerlendirilmesi hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Bakalım, her türlü maddi ve manevi yardıma sadaka denilir. Evet, doğrudur burası. Sadakada miktar ve zaman sınırlaması vardır. Yanlıştır. Sadakada öyle bir şey söz konusu değil. İsteyen e, gönlünden ne kopuyorsa o kadar para verebilir veya manevi olarak da denildiği gibi, burada da geçtiği gibi güzel söz bile, bile bir sadakadır diyebiliriz. Sadaka verecek kişinin zengin olması gerekmez. Doğrudur. Güzel söz söylemek için zengin olmaya gerek yoktur bildiğiniz gibi. Sadaka zekattan daha kapsamlı yardım şeklidir. Burası da doğru olacaktır. Çünkü bunu açıklamıştık zaten arkadaşlar. Zekat sadece maddi olarak yapılan bir ibadetken sadaka hem maddi hem de manevi olarak yapılabilen bir ifa-, ibadettir. Bu yüzden de doğru sıralamamız A şıkkında olacaktır. Cevabımız Adana böylelikle. Devam edelim yirmi üçüncü sorumuz. Kader inancıyla ilgili olarak hangisi yanlıştır? A. İrade sahibi insan her yaptığından sorumludur. Doğru. Eledik. Kaderde yazılan gerçekleşir. İnsanın sorumluluğu olmaz. Kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. İnsanın neyi vardı? Cüzi iradesi vardı ve bu cüzi irade kararınca bazı kararlarını kendisi alıp sorumlu sayılabiliyordu. O yüzden de B ifademiz yanlıştır. Allah'ın tasarrufundan külli irade olan şeyler olan kaderden insan sorumlu değildir. Evet, külli iradeden zaten Allah sorumludur. Allah'ın kendi iradesidir. O yüzden C yanlıştır. Kaderde olanların gerçekleşmesine kaza denilir. Evet, burası doğrudur. Gerçekleşiyorsa kaza diyorduk. Hangisi yanlıştır? B şıkkında kaderde yazılan gerçekleşir, insanlığın sorumluluğu olmaz. Yanlış olacaktır kader inancına göre. yirmi dörde geçtik. Yukarıda verilen evrensel yasalar ikişer gruplandırılırsa hangisi tek kalır deniliyor. Kaç tane yasamız vardı? üç yasamız vardı. Bunlar biyolojik yasalar, fiziksel yasalar ve toplumsal yasalardı. Bakalım. Balıkların vücut yapıları denizde yaşayacak şekilde yaratılmıştır. Burada canlı olan balığın vücut yapısından bahsedildiği için biyolojik bir yasa olduğunu söyleyebiliriz. iki. Güneş çekim kuvvetiyle gezegenleri birbirine çeker ve onların yörünge üzerinde kalmalarını sağlar. Burada evrenle alakalı bir yasa olduğu için ne olacaktır? Fiziksel yasa olacaktır. Bakın, canlılar hakkında oluyorsa biyolojik, fiziksel hakkında oluyorsa evren e, olacaktır arkadaşlar. Yani evren hakkında oluyorsa fiziksel yasa olacaktır. üç. Adaletle yönetilmeyen insanlar arasında çatışma çıkar ve istenmeyen sonuçlara neden olur. Burada e, insanlar arasında çatışma çıkar denildiği için toplumsal bir yasa olduğunu söyleyebiliriz. Bakın burada da zaten direkt toplum vardır adı üstünde.
Atmosfer dünyanın aşırı ısınmasını ve aşırı soğumasını engeller. Burada da gene evren olduğu için fiziksel bir yasa olduğunu söyleyebiliriz. Hayvanların bir kısmı yumurtlama, bir kısmı da doğum yoluyla ürerler. Burada da hayvanların yapısından bahsedildiği için biyolojik bir yasadır diyebiliriz. Buna göre hangisi dışta kalıyor? İki biyolojik var, iki fiziksel var. O zaman üçteki toplumsal yasamız bizim dışta çık kalmaktadır. O yüzden de cevabımız Ceyhan. yirmi beş. Takva sahipleri ile ilgili aşağıdaki hangi sonuca ulaşılır? Onlar takva sahipleri bollukta da darlıkta da Allah yolunda harcarlar. Ali İmran suresi yüz otuz dördüncü ayet. A. Allah yoluna çağırırlar. Ne bulursa harcarlar. Her durumda yardım ederler. Yardımlaşmayı teşvik ederler. Sadece buraya bakarak hangisine ulaşabiliriz? Bollukta da darlıkta da Allah yolunda harcarlar. Yani sürekli yardım ederler diyebiliriz. Yani buna göre de cevabımız C şıkkında her durumda yardım ederler olacaktır. Cevabımız Ceyhan. Son sorumuz yirmi altıncı soru. Tevekkül ile ilgili olarak verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. İslam'da sadece Allah'a tevekkül edilir. Doğru, eledik. Tevekkül de nedir söyleyelim. Örnek vererek açıklayacağım. Anlayacağınızı düşünüyorum. Örnek olarak arkadaşlar siz şu an bir sınava gireceksiniz. Birinci dönem ikinci yazılıya gireceksiniz. Ve bu yazılıya ne yapıyorsunuz? Önceden çalışıyorsunuz. Sonra bizim videomuzu izliyorsunuz. Ve artık emek vermiş oluyorsunuz. Ve son olarak da atıyorum sınavdan bir gün önce yatağa girdiğinizde de el açıp Allah Allah'ım ne olur sınavım güzel geçsin diyorsunuz ve bu ne olmuş oluyor? Bu tevekkül olmuş oluyor. Bakın emek veriyorsunuz, çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz ve Allah'a bırakıyorsunuz gerisini. Allah'a dua ediyorsunuz. Bu işte tevekküldür. Devam edelim B'den. Çalışıp çabalamaya gerek yoktur. Rızık ihtiyaçlarımız Allah'tandır. Tabii ki bu kesinlikle yanlış bir ifade olacaktır. Emek olmadan rızık olmaz. Kişi üzerine düşen tüm görevleri yapmalı. Sonrasını Allah'tan beklemelidir. Evet, az önce dediğimiz gibi bu ifademize doğru olacaktır. Hasta doktorundan aldığı ilacını kullanır. Sağlığı Allah'tan bekler. Doğrudur bakın bu da. Hasta ne yapıyor? Elinden geleni yapmaya çalışıyor. İlacını kullanıyor ve gerisi artık Allah'ın takdiridir demesi gerekiyor. İşte buna biz tevekkül diyoruz. Burada doğru olduğu için eledik. Yanlışı aradığımız için de cevabımız Bursa olacaktır. Böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Dilerseniz kanalımdan diğer yazılı videoları da göz atabilirsiniz. Ve yazılıdayım nokta net adresimize de girmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.